Kapıyı kaldır. Şimdi o tarafa.
Merhaba, ben Ömer. Burada da Semanur'u görüyorsunuz. Bu da bizi yedi yüz doksan üç kilometre taşıyan rahat ama ruhsuz aracımız. Bugün sizlere motosikletle iki kez gittiğimiz Bozcaada'ya bazı güncellemeler nedeniyle arabayla yapmak zorunda kaldığımız seyahati anlatacağım. Gelin motorla araba arasındaki farktan da bahsedeceğim bu geziye bir göz atalım. Sabah kocaman bavulumuzu arka koltuğa rahatlıkla koyup büyük şapkalarımızı takarak yola çıktık. Motorla seyahat etseydik ne büyük şapkalarımız ne de bavulumuz olacaktı. Her ne kadar arabayla yolculuğun da güzel olabileceğini içten içe düşünsem de motosiklete ihanet etmemek adına seyahatin başından itibaren bu durumu çaktırmamaya çalıştım.
Şey alamadım ya. Telefon tutacağım.
Diğer hiçbir uzun yol seyahatimizde zaten telefon tutacağımız yoktu. Ve kemerin tamamen dümdüz Tekirdağ'a gideceksin.
Bilemezsin. Bu araba her şey olur.
Bir süre sonra dümdüz gidebileceğimizi fark edince haritayı bıraktım. Motosiklet iyice kafamdan çıkmıştı. Muhteşem manzaralara baka baka ilerliyor, müzik dinleyip sohbet ediyorduk. Ta ki o ana kadar. Kısa bir süre etkisinde kalsam da sonrasında kendime geldim. Yola devam ettik, Geyikli'ye vardık. Feribotu beklerken biraz işe güce baktık. Her ne kadar Bozcaada'ya sakın gitmeyin, park yeri bulamazsınız şeklinde yazılar okumuş olsak da sorun yaşamadan yer bulduk. Tatil üniformalarımız eşliğinde otele vardık. Terasta takıldık, ilginç yöresel lezzetleri tattık. Semanur dalgalara içli içli bakınca önce durdum, sonra dayanamayıp ben de moda girdim.
Nereye bakıyorsun? Dalgaların yetiştirdiği çocuk.
Kitap fuarına uğradık. Dolandırılmış insanların gazetecilere verdiği gibi poz verdik. Akşam olunca tam beyaz yakalıların hayali olan arada derede kalmış küçük bir kafede lavantalı cheesecake yiyerek günü sonlandırdık. Sonraki gün dışarı çıkınca hoyrat dalgalara bakıp sert çocuklar olalım desek de gayet temiz ve rüzgarsız bir havayla karşılaşıp denize girmek üzere yola koyulduk. Dışarıda otuz üç derece sıcaklık varken klimayı açıp serin bir şekilde ilerlerken önceki yıl motor sırtında sallana sallana ve ter içinde kaldığımız seyahatimizi iade ettik. Sahile vardığımızda emekliliği nedeniyle kıyı şeridine taşınan ama güneşten de pek haz etmeyenler gibi takıldık. Son günde bir öncekinin benzeri olarak havalı bir yerde kahve içip etrafı izledik. Görülmesi gereken turistik yerleri ziyaret ettik.
Semanur seni de çekeceğim. Semanur.
Buradayım.
Sonradan sıkılsak da herkesin kaçırmayın diye tembihlediği gün batımı izleme alanında çeşitli istişarelerde bulunduk. Motorlara iç geçire geçire bakarak geri dönüş yoluna geçtik. Sorunsuz bir seyahat sonrası yüzümüzde yorgun ama mutlu ifadelerle motorsuz da güzel geziler yapılabileceğine ama motorlu seyahatlerin bir başka olduğuna kanaat getirerek eve geldik. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.